Meditasyon. <laughs> Evet.
Meditasyona gelelim. E, meditasyon aslında nedir ve hani nasıl uygulanır, nasıl yapılır? Bir e, bilmeyen izleyicilerimiz için bir anlatalım mı meditasyonu?
Şimdi bakın, geçen haftaki programda da şunu söylemiştim birinci olarak. Demiştim ki ben anlatımlarımda herkesin anlayabileceği bir dil kullanacağım.
Evet.
Yani ben burada bilimsel bir açıklama, bilimsel bir konuşma yapmıyorum.
Çok da güzel konuşuyorsunuz hocam.
Hiç gerek yok yani.
Gerçekten bizim anlayacağımız dilde anlatıyorsunuz.
Yani şimdi bakın, dikkat ediyorum, orada bir tane doğru, yani biraz doğruya yakın bir cevap var.
Çok da önemli bir şey bu.
O da derin değil, yani bir yüzeysel olarak ne olduğunu biliyor.
Biraz fikrimiz var diyelim.
Evet, evet. Çünkü neden? Ya çok teorik anlatılıyor. Çok teorik anlatılıyor.
Evet.
Yani bakın size basit. Herkes ne düşünüyor? İşte lotus pozisyonu. İşte değil mi? Meditasyon denirken şu pozisyon, lotus pozisyonu.
Buradan da izleyebiliriz hocam.
Evet. Yani genel pozisyonlara, e, şekilciliğe çok takılıyoruz. Ya işin ana fikri kayboluyor.
Biz yanlış biliyoruz o zaman. O hareketle alakalı bir durum değil.
Bakın eğer insanın fiziği o hareketleri yapmaya elverişliyse ben onlar kötüdür demiyorum. Ama meditasyon normal düz yatakta da yapılabilir. Düz zeminde de yapılabilir. Oturduğumuz sandalyede de yapılabilir. Bakın çok basit. Yani böyle ya ben öyle duramıyorum, o zaman ben meditasyon yapamam. Veya öyle duranlar meditasyon yapıyor, çok başarılı.
İmayla namaz kılmak gibi aslında bir anlamda değil mi?
Evet. Ay, bravo, çok güzel, çok güzel açıkladınız. Evet.
Yani herkes e, bildiğimiz üzere e, namaz kılamıyor. Rahatsız olanlar var, yapamayanlar var, rahatsız oldukları, yatalak oldukları dönemler var vesaire gibi.
Evet. Aynen öyle. Evet.
Hani bizim e, meditasyonla ilgili de o zaman hareketlere takılmamamız lazım.
Evet. Yani diyelim ki çok kiloludur insan veya vücudu elastik değil.
Hı hı.
O zaman yani bir yatağa, ben basit bir şekilde anlatayım, herkes anlasın. Diyelim ki yatakta yapıyoruz meditasyonu. Düz bir yatak, yastık olmayacak. Buradaki amaç, meditasyondaki amaç, beynin tansiyonunu, ritmini minimuma indirmek. Yani ritmini nasıl minimuma indiriyoruz? Uykudan önceki hal. Yani uykudan önce böyle bir hani gözlerimiz kapanır, bir ağırlaşırız ya.
Mahmurlaşırız filan.
Maksimum ağırlık. Hani gözlerimizi kapatmadan önceki halin normal yaşamdaki versiyonudur meditasyon. Yani yatağa uzanacağız. Buradaki nokta şu, gevşeme. Birincisi gevşeme. Yani maksimum gevşeme, ne dedik? Tansiyonu düşüreceğiz, ritmi düşüreceğiz. Beynimizi alfa fazı dediğimiz faza getireceğiz. Yani fazla teori konuşmuyorum ama bazen de terimleri söylemek.
Peki bunu nasıl yapacağız hocam?
İşte onu anlatacağım. Şimdi birincisi gevşeme. Gevşeme, Gözlerimizi kapatıyoruz, ot, ya, uzanıyoruz bir yatağa. Hı hı. Eller yanımızda. Bütün kaslarımızın gevşediğini hissediyoruz. Bölge bölge konsantre oluyoruz. Önce ayaklarımıza konsantre oluyoruz. Diyoruz ki içimizden ayaklarımın gevşediğini, ağırlaştığını hissediyorum. Ayaklarımın gevşediğini, ağırlaştığını hissediyorum. Sonra bacaklara çıkıyoruz. Yavaş yavaş ayaklardan baş kısmına doğru ilerliyoruz. Bacaklarımıza da aynı terimleri. Bacaklarımın gevşeyip ağırlaştığını hissediyorum. Bacaklarımın gevşeyip ağırlaştığını hissediyorum. Sonra kalça kısmına, karın kısmına çıkıyoruz. Ve her bölgede böyle bir dakika kalıp konsantre oluyoruz. Oradaki kasların gevşeyip ağırlaştığını hissediyoruz. Her tarafımız iyice gevşedi mi? Tabii baş kısmı, eller, gözler, gözler çok önemli. İyice gevşedik. Bu yaklaşık dört beş dakika. Çok güzel. Şimdi gevşediğimiz zaman yani bir, iki, üç deyip de sevdiğimiz bir ortama kendimizi atabiliriz. Mesela deniz kenarı. Mesela dağ başı. Ne bizi mutlu ediyor? Hangi ortam, hangi manzara? Kendimizi orada hissedelim. Oraya kendimizi attık. Orada diyelim ki deniz kenarında mis gibi hışıltıları duyuyoruz denizin şeyin. Ve biz oradayız, meditasyon yapıyoruz. Buradaki amaç meditasyon ne dedik? Gevşeme. Ondan sonra kafamızdaki gün içinde birikmiş çöpleri, negatif şeyleri atıyoruz. Nasıl atıyoruz? Beynimizin veyahut da şöyle diyeyim, iki e, kaşın arasından bir ışığın girdiğini düşünüyoruz ve bütün vücudumuza yayılıyor. O ışık her zaman vücudumuza üç dört dakika bunu hayal ediyoruz. Bunu hayal edemeyen şunu da hayal edebilir. Mesela bir şelalenin altında bir yıkanıyor gibi düşünsün. Ve o şelaleden ışık, enerji girdiğini hissetsin.
Peki hocam e, bazen yardımcı olması açısından, fikir vermesi açısından söylüyorum.
Tabii tabii.
Sevdiği bir kişinin yanında olduğunu ya da sevdiği bambaşka bir yerde olduğunu da hayal etmek yardımcı olabilir mi bu konuda?
Değil. Burada yalnız olmak lazım. Yani kendi kendine e, iç, evet, hayal etmekte kendi kendine olacaksın.
Hayal etmek açısından söylüyorum.
Sen olacaksın. Ama devamı var. Hı. Şimdi ne oldu? Dedik ki gevşedik, ışıkla dolduk, enerjiyle dolduk. Ne oldu? İçi kafamızdaki gün içinde birikmiş olan o çöpleri, negatif enerjileri, bütün o tartışmaları, kavgaları attık. Bakın bu dediğim şey çok önemli. Hastalıkların en önemli nedenlerini ileride açıklayacağız bu konuyu geniş olarak. Ama bir not olarak gireyim. Bu hasta, bu çöpler var ya, kafamızdaki çöpler, o negatif şeyler, akşama kadar yaşadığımız şeyler. Ya biz akşam çöpümüzü atmıyor muyuz? O kalsa ne, ne biçim kokar ertesi gün, değil mi?
Çok doğru söylüyorsunuz. Bütün gün trafikle uğraşıyoruz, stresle uğraşıyoruz.
Kafamızdaki o negatif şeyleri taşımayacağız. Evet.
Ee, kimi zaman yaptığımız maalesef tartışmalar oluyor. Ailemizle olabilir, dışarıda olabilir, iş hayatında olabilir. Bunlar gerçekten de önemli çöpler aslında, o stres. Her şeyin de sebebi aslında. Bütün rahatsızlıkların baş.
Evet. Şimdi o çöpleri attık. Ne oldu? Boşalttık kafamızı. Ha şimdi bu bir bölüm olabilir. Boşalttık güzelce ne? Daha profesyonelini söyleyeyim. Mesela böyle bitirebilirsiniz. Yine geri dönersiniz bulunduğunuz yere. Üçten Bire doğru sayıp gevşersiniz, açarsınız. Ne oldu? Kafamızdaki çöpleri attık, rahat bir uyku uyuyabiliriz. Bu zaten genellikle uykudan önce tavsiye ederim. Tamam. Bu bir. Ha, devamı da olabilir. Daha profesyonel, geleceğimizi şekillendirmek için de kullanabiliriz meditasyonu. Şimdi boşalttık kafamızı. Oraya şunu yapabiliriz. Mesela günü yaşayalım. Benim, benim mesela en büyük idealim nedir biliyor musunuz? Yani planım. En büyük planım bir günlüktür. Ben sadece bir günlük plan yaparım. Hani insanlar beş yıllık, on yıllık. Ha, benim de ideallerim vardır ama ben bugün için konsantre olurum.
Hocam çok özür dilerim, araya giriyorum. Ne olur unutmayın ne söyleyeceğinizi ama ben şunu çok merak ediyorum.
Buyurun.
Ne kadar zamandır meditasyon yapıyorsunuz? Günde kaç kere meditasyon yapıyorsunuz?
Yani meditasyonu çok küçük yaşta, on yedi yaşında başladım diyebilirim. Yani işte bugün elli altı yaşındayım. Yani yaklaşık kırk yıl oluyor. Yani amatör bir şekilde kendi kendime duyduklarımla, hani herkesin dediği gibi, ama tam olarak profesyonel olarak Fransa'ya gittikten sonra okuduğum kitaplar, orada aldığım kurslar, onlarla daha geliştirdim. Yani yaklaşık otuz küsur yıl diyelim.
otuz küsür yıl. Peki günde kaç kere yapıyorsunuz meditasyonu?
Evet. Meditasyonun en iyi seansları akşam yatmadan önce, sabah uyandığında. Çünkü yatmadan önce boşaltıyorsun, programlıyorsun bilinçaltını ve onlarla yatıyorsun. Sen uyunca bilinçaltın uyumaz. Senin oraya attığın pozitif şeyleri sabaha sana hazır bir şekilde seni programlayarak seni güne hazırlar.
Kaç dakika yapıyorsunuz son?
Şimdi yani normalde bir meditasyon seansı yirmi dakika ile otuz dakika arasında değişir. Uzun seanslar. Gün içinde de seans yapabilirsiniz. Mesela yoruldunuz. Hani derler ya, akşam beşe doğru bir yarım saat kestirmek çok iyidir. Onu da anlatayım. Ayaklar yukarı pozisyonda, beyne kan gidecek vaziyette. Uzanırsınız. Normal bir kanepeye ayaklarınızı yukarı koyarsınız kanepenin yan kısmına ve uzanırsınız. beş, on beş yirmi dakika gözleriniz kapanıp açılsın yeter. Yani bir uykuya dalın yeter. İnanın var ya, yeniden şarj olmuş olarak uyanırsınız.
Ne, ne oluyor o dalınca, öyle olunca?
Şimdi gün içindeki o stres, hani boşalmış şarj gibi, telefonu nasıl elektriğe takıyoruz, şarj ediyoruz, kendimizi şarj ederiz. Var ya, yeniden o beş saat beşten sonraki günümüz çok aktif ve enerjik bir şekilde devam eder. Yani inanın beş saatlik uyku gibi olur.
Bu arada e, böldüğüm için özür diliyorum.
Meditasyona devam edeceğiz.
Yeniden e, geri dönecek olursak e, ilk önce şey dediniz, bu normali ama daha profesyonel yapmak isterseniz diye devam ediyordunuz.
Evet, onu da kısaca anlatayım.
Buyurun. Buyurun.
Zaten aslında bakın şunu da söylemek istiyorum. Burada bizim değindiğimiz konular böyle yirmi dakikada on beş dakikada konuşulacak konular değil.
Kesinlikle öyle.
İleride kesinlikle evet, evet.
Biz sadece bilgilendirmek adına e, burada izleyicilerimizle kısa kısa paylaşıyoruz ama inşallah önümüzdeki dönemlerde uzun uzun detaylıca e, konu başlıkları olarak anlatacağız.
Evet, bunların her biri birer ikişer programın hikayesi.
Ama yüzeysel olarak anlatacağız.
Süremizin yettiği kadarıyla hızlı hızlı devam edelim hocam.
Evet. Evet, meditasyon konusunu bitirirsek profesyonel olarak şöyle olur. Ee, dedik bu, e, gevşedik, enerjiyle dolduk. Kafamızdaki çöpleri attık. Ondan sonra e, günü değerlendiririz. Biz ne yaptık? Kaçta uyandık? Ne hatalar yaptık? Mesela sekizde uyanmam lazımdı, dokuzda uyandım filan gibi. Bu tür şeyleri günü kiminle tartıştık? İdeal senaryo ne? Bununla tartışmayacaktım. Orada şöyle diyecektim, mevzu kapanacaktı diye canlandırdığınız zaman beyin ideal senaryoyu alır, böyle olmuş gibi kabul eder. Onu bir daha kafasında taşımaz. Örnek veriyorum. Artı yarını da planlayabiliriz. Ne yaparız? Dedik ki biz işte derin e, uyku fazında diyelim veya alfa fazı dedik ya, işte o fazdayız. Meditasyon yapıyoruz. Yarını planlı. Yarın şöyle şey yapacağım, görüşeceğim, şu insanlarla görüşeceğim, çok güzel geçecek. Şöyle çalışacağım, işte günüm mükemmel geçecek. Ee, hiç ummadığım sürprizler gelecek hayatıma diye kendinizi yarına hazırlayabilirsiniz. Ondan sonra da, evet, ondan sonra da e, yani yarını da programlayabilirsiniz.
Zaman belirtebiliyoruz yani.
Geçmiş günü de şey yapabilirsiniz. Hayallerinizi canlandırırsınız. Hayal kurarsınız. Hayal kurmak önemlidir. Bakın, hayal kurmak yaratıcılığın birinci şartıdır. Burayı yapan insan önce bunu beyninde canlandırmıştır. Bakın, burayı bu stüdyoyu yapan adam düşünmüştür. Şöyle yapacağım, böyle yapacağım, şöyle renkler kullanacağım filan. Ondan sonra onu kağıda dökmüştür. Ondan sonra gerekli olan malzemeyi al- almıştır, yaratmıştır. Ama her şeyden önce düşünemediğimiz, hayal etmediğimiz bir şeyi yaratamayız, elde edemeyiz. Önce burada hayal edebileceğiz. Meditasyonda da bu işi e, daha geliştirebiliriz. Bu kadar. Sonra daha açarız.
Gerçekten hayaller